Köpüş köpüş mavi kırmızı el geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş, içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var, başlayalım.
Geliyor.
Nisa paraları çıkar.
Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
<laughs>
Nisa sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth, koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder, eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa, Nisa gidiyor.
Oo, işte buradasın.
O ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? E ben de ellerimi sallıyorum, bakayım bu ne olacak? E, ittiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin, kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı. Gel bakalım.
Bu da gidiyor, bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Oha, mavi kırmızı. Eh, gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan, vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hı? E.
Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor? Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar.
Aa, yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa, korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun, yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim, arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala, sonra gel paralarını al.
Tamam, bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek.
Ee,
Ne yapıyor bu ya?
mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, ey, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya, kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Oh, ona, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ah, ah, ah.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor, biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşü mü alacak?
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet, bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi, en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş! Nisa koş koş! Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan
Baba o
Hayır baba o taraftan
geliyor.
taraftan geliyor.
geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu grili beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca A V M'de nerede bulacağız? Aa, A V M mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi. O duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
M üç yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Buradan mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa, baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor. Bak bak ya.
Buradan geldi.
Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinden girdi.
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak Nisa sanırım.
Melisa.
Baba şuna.
Yok ya, Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
O ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yer hep buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor. Çabuk, asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
yirmi iki yirmi üç bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak yirmi beş D var.
Geldim geldim. yirmi beş.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum dersen.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Hı? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya, aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır, buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne? Baba yok ya oradaydı.
Buraya koyduk. Hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba baba.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada, şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Baba bir şey kalktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi. O asansörde bir şey var.
Evet.
Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Öf.
Yürü, boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba, baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba araba C, C on altı idi. Burası kaç? C yirmi beş.
Baba C.
Aa, yaklaşmışız.
Baba C yirmi beş.
C yirmi beş yaklaşmışız.
Baba otuzlara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok.
Baba C on altı değildi.
Araba yok. Hiçbiri yok. Kayıp. Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur. Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa. Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet, nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum. Ya sen
Baba bir yere gitmiştim ben.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
çat, çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyah, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Bir en. Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa doğru söylüyorsun, biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim, gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz.
Aa.
Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Yaralda.
Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Yaralda.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Evet.